Giden günlerim oldu, sana bakmadım, sana yanmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susman da yeterdi son vermen için hayatıma. Tüm günlerim soldu, seni anmadım, taraf olmadım asla. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susman da yeterdi son vermen için hayatıma. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum yar. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, titriyorum yar. Beni alsalar, ipe koysalar, hala titriyorum yar.
Bu saat oldu. Mandalina'dan geliyorsun gene değil mi?
Çılgınca eğlencenin tek adresi. Mandalina Club München.